Kadın bedeninin sırları. Aşırı egzersiz yapmak adet düzeninizi bozabilir. Memelerinizdeki değişim, kaşıntı ve rahatsızlık hormonal dengenizin kontrol edilmesi gerektiğinin göstergesidir. Kilonuzun biraz fazla olması sağlıksız olduğunuz anlamına gelmez. Kadınlar doğru beslenmeye özen göstermelidir. Elma yemek kadınlarda özellikle meme kanserine karşı koruyucu etkiye sahiptir. Susuzluk veya az su içmek kadınlarda meme sarkmasına neden olur. Kadınların dudaklarındaki renk değişimi aşırı açık veya koyu renk karaciğerlerinde bir sorun olduğunun göstergesidir. Ay içinde sadece beş gün kadınların hamile kalmaları için müsaittir. Uykusuzluk kadınlarda göbek bölgesinde yağlanmaya neden olur. Adetin son iki günü kadınların ağrı eşiğinin en yüksek olduğu günlerdir. Videoyu beğendiyseniz